Merhaba dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, 13.54'te kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Panelsan Çatı Cephe Sistemleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini duyurdu arkadaşlar. Yeni iş ilişkisi hakkında yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Müşterinin adı Europen Endüstri İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Olumlu olması beklenmekteymiş bu anlaşmanın. Şirketimiz ile Europen Endüstri İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi arasında 7. ayın 24 2023 tarihinde solar enerjisi camları yatırımı Kütahya projesi kapsamında 856.879 Amerikan doları sandviç panel satış sözleşmesi imzalanmıştır. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız diyor Panelsan. Zaten biliyorsunuz Europen Endüstri İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi de Borsa İstanbul'da payları bulunan bir şirket. Onlarla 856 bin dolarlık bir anlaşmaya imza atmış Panelsan. Bu iş anlaşmaları şirketlerin gelecekleri ve karlılıkları açısından oldukça önemlidir. Bu yönüyle oldukça kıymetlidir arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize sağlıcaklı ve bol kazançlı günler diliyorum.